Önümde bir fotoğraf karesi var. Birazdan yönetmenim de o evi gösterecek sizlere. Kuzey Irak'ta şehit düşen sözleşmeli er Mustafa Uslu'nun Çorum'un Çukuröz köyündeki cenaze töreni yürekleri dağladı. Neden dağladı? Babası olan şehidin babası Sadık Uslu harabeye dönmüş olan bu gördüğünüz ahşap evde hiçbir taziyeyi kabul edemedi. Çünkü neden? Yıkılır dedi. Evim yıkılır dedi. Ee, ve bu dram sosyal medyada binlerce kişi tarafından da paylaşıldı. Çevre Bakanı Murat Kurum harekete geçip evi yenileme sözü verdi. Milyonlarsa o ev artık yıkıldı yıkılacak. Yenilemeyi bırakın, şehitimizin e, ailesini başka bir eve yerleştirin. Yani beklemeyin şeklinde efendim sosyal medyada e, bu şekilde.
Evet.
Şimdi gerçekten e, şehidin ailesine öncelikle bizler de başsağlığı diliyoruz. yirmi Şubat'ta kaybettik şehidimiz Mustafa Uslu. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ama Sayın Afşin gerçekten bu evin yenilenme gibi bir e, söz konusu dahi olamayacağını düşünüyoruz.
Ay, tabii Ayten Hanım, dün tesadüf bu konuyu ben en son işledim.
Yorumunuzu alalım. Buyurun.
altı bin yüz doksan bir sayılı Sözleşmeli Er ve Çavuş Kanunu'ndaki sıkıntıları bu çocuklar emekli olduktan sonra bana gelmişlerdi.
Evet.
Bunların e, yasal çerçevede e, yüzde e, hepsinin yedi yılı dolduktan sonra devlet memuru olur maddesi var bunların sözleşmesinde. Fakat bunların yüzde ikisi anca işe girmişti. Ben bunu düzenlemek için maddeleri yaptım. E, bunların e, sosyal güvencesi çalışması da lazım. Ama en büyük riskleri işte şehit olmak. Allah rahmet eylesin bunu delikanlımıza. E, dikkat ederseniz fakir aile çocukları gidiyor çünkü istihdam ihtiyaçları var, ekonomik ihtiyaçları var. Ama yine de vatanperver olmayan bir kişi sözleşme, sözleşmesiz gitmez savaşa. Ama buradaki e, düşüncenin ben üzülüyorum. Arkadaş niye tadilat yapacaksın? Belediye ya da devlet buna bir ev versin. İşte o altı bin yüz doksan bire ben o tadilata şimdi bir madde daha eklemiş. Yıldız koysunlar, şehit olana bir ev verilir. Yani bu standart olsun. Mehmetçik Vakfı kesinlikle zaten onun statüsünde var. Bir tane ev verilir desin. Mehmetçik Vakfı'nın da statüsünde. Mehmetçik Vakfı'nın da kusura bakmasınlar gelirleri çok iyi biliyorum. Daha önce ben aşı fabrikası kurmak için onlara gittim. Birebir bazı düşüncelerini de biliyorum. Mehmetçik Vakfı zengin bir vakıf. Bir tane ev almak için bir sıkıntısı yok. Ama yine de burada babaya sesleniyorum. Telefonumla ya da vermeye çalışayım eğer ararsa bizi.
Ben ona Bursalı hayırseverlerden bir tane ev yaptıracağıma söz vereyim.
Hocam gerçekten e, çok takdir ediyorum sizi.
Gerçekten söylüyorum. Yani, yani, yani bu çocuk niye gider?
Çok da duygulandım. Yani bakın şehidimizin evini görüyorsunuz ekranlarda.
Yani siz niye gidersiniz? Belki bebeği de vardır, çocuğu da vardır.
Belki evliydi, ailesi vardır, bilemiyorum.
Vali ya da şey e, kesinlikle Sayın Uçum'a rica ediyorum. TOKİ evleri gibi şehit evleri de yapsınlar. E, bu Allah ömür versin. İnşallah onların ayaklarına taş değmesin deriz ya halk arasında.
Evet.
Bunlara birer ev vereceğiz arkadaş. Bu bizim vatan borcumuz. Bu, biz burada rahatlıkla dururken o çocuk o e, terörist denen hainlerle savaşıyor. Şehit oluyor. Annesi babası bir umutla gönderiyor. Yani bir ekonomik ve diğer nedenle yolluyor vatanperverlik. Ben buradan tavsiye olsun. O altı bin yüz doksan bire o diğer maddelerin yanında bu maddede bir yıldız koyacak. Sadece yıldız Ayten Hanım.
Evet.
Yönetmelikte. Şehit olanlara ev verilir. Kaç tane sanki şey yani hep hayırseverler zaten yer arıyor böyle.
Vallahi Sayın Hocam, e, yani bu vatan için, bu topraklar için evladını seve seve toprağa veren bir aile var ve bu evin de oturulacak hiçbir tarafı yok.
Tabii. Öyle veriyor. Şey evet.
E, bu ailelere yardım edilmesi gerekiyor. Bunun söz konusu bile olamaz.
Kesinlikle. Düz sormadı.
Bakın sormadan.
Ama ben söylüyorum yine eğer ferdi olarak elimizden gelen ona ev yapmaya çalışırım.
Yani
Yaptırır, sizden de razı olsun.
Allah razı olsun Sayın Afşin. Yani e, ne acıdır ki efendim Mustafa Uslu şehit düşmeden önce de ailesine yeni bir ev alma sözü vermiş.
Bak. Bak. Çünkü bunlar emekli olunca bir milyon lira tazminat alacaklardı.
Değil mi? Ya.
Köyde bir milyon lira ev yapabilir. Yani zaten köy evleri yıkılır. Neden? Çamurla yapılıyor. Taşın arasına çamur samanla.
Hocam zaten bakın evin merdivenlerine bir bakın.
Ben gördüm yani.
Orada ayakkabılık diye yapılan bir yer var.
Evet.
Yani bu evde ahşap mı tahta mı şey de belli değil. Malzemesi nedir buradan tam göremiyorum ama önümdeki gazetede gördüğüm malzeme birbirine girmiş tahta parçalarından sadece etrafı kaplı bir yaşam alanı oluşturulmaya çalışılmış gibi.
Tabii. Benim sözüm olsun. Eğer herhangi devre, herhangi bir şeyden ev verilmezse ben onlara Bursalı hayırseverlere ev yaptıracağıma söz veriyorum.
Yani
Onlara da inşallah bir hayır olur.
vallahi e, gerçekten inşallah hocam.
Bu da örnek olur diğer vatandaşlarımıza, devletimize.
Evet, evet.
Çok basit. Ne olacak Ayten Hanım? Köyde bir ev kaç liraya çıkar yani?
Değil mi?
Maliyeti ne olacak ya? O cana, o can, cana, vatanı için feda eden o canlara, o aileye, bu evladım bu vatana feda olsun diyor. Bak böyle bir toplum göremezsin.
Evladımız da ekranlarda.
Heh, Allah rahmet eylesin.
Yani gerçekten e,
Yine de Allah razı olsun. Vatan için feda etti kendini.
evet.
Biz de ona sahip çıkacağız. Eğer o vatan için kendini feda ettiyse biz de vatandaş olarak ona, ona ve ailesine sahip çıkacağız. Benim sözüm olsun. Sayın Uçum'dan, Sayın Bakan'dan rica ediyorum, arz ediyorum. Lütfen bu delikanlıya bir TOKİ evi versin ailesine. Ama yok veremeyecekse ne olur bizim telefonumuz Sayın Bakan bulur bir dakikada.
Vallahi ulaşın efendim.
<laughs> Aile de bizi bulur.
Yani biz de buradan e, değil mi?
Ee, biz memnuniyetle bizim News Türk kanalına aradığında biz kendisine O evi yaptırır, söz veriyorum yani.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Afşin. O güzel yüreğinizle.
Hiç merak etmesin.
Efendim ekran başındaki izleyenlerimiz de görüyorlar. Yani hocamın da dediği gibi Sayın Hocamın bu şehit ailesine, bütün şehit ailelerine bu durumda olan el uzatılması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Bu konunun bu satırlarda ben şu an bunu okumuyor olmam gerekiyordu ama e, tabii ailenin e, durumu da içler acısı.
Evet.
Şehidimizin vasiyeti olsun bu da. Değil mi efendim?
Evet. Evet.
Toprağa aldıklarını
O da en azından yani gözleri açık gitmesin derler ya.
Allah rahmet eylesin.
Ya Allah rahmet, biz ona bir vatandaş, bir kardeş olarak Allah rahmet eylesin. Elimden gelen söz veriyorum. Birebir koşup onların ev almasını sağlayacağım.